Büyük Plan kanalından selamlar. Gazeteci İbrahim Bozan, Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Al Arabiya Al Hadat Televizyonu'nun Türkiye'yi hedef alan haberini gündeme taşıdı. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Al Arabiya Al Hadat Televizyonu, İngiltere merkezli Al Majalla dergisine dayandırdığı haberde, Türkiye, Suriye Milli Ordusu ve Suriye Türkmenlerini açıkça hedef aldı. Haberde, Avrupalı bir yetkilinin Al Majalla dergisine sahil bölgesinde yaşanan insan hakları ihlallerini yapanların, Türkiye irtibatlı 3 grup tarafından yapıldığını ve bu grupların, Sultan Süleyman Şah Tümeni, Hamza Tümeni ve Sultan Murat Tümeni olduğunu söylediğini iddia etti. Haberin devamında, Suriyeli Türkmen grupların Afrin'de ihlallerde bulunduklarını ve Suriye dışına savaşçı gönderdiklerini söylüyor. İbrahim Bozan konuyla ilgili yaptığı değerlendirmede, burada Türkiye, SMO ve Suriye Türkmenlerini açık bir şekilde hedef alıyorlar. İlk günden burada işi SMO'ya yıkmaya çalışanlar olacağını tahmin etmiştim. Ama direkt olarak adı geçen grupların içinde yüzlerce Arap kardeşimiz olmasına rağmen birebir Türkmenleri hedef alacaklarını tahmin etmemiştim. Sahil operasyonları döneminde bu tür asılsız haberler terör örgütü YPG, PKK ve İran destekli mezhepçi terör örgütleri hesapları üzerinden yayıldı. YPG, PKK'nın da Birleşik Arap Emirlikleri ile iltisakını da ele alırsak burada planlı bir propaganda yürütüldü ve şu an hem Türkiye, hem SMO ve Suriye Türkmenleri hedef gösteriliyor. Suriye Türkmen Meclisi, Suriye Türkmen Dernekler Federasyonu, Suriye Türkmen Aşiretleri ve tüm Türkmen siyasi ve STK'larımızı bu ahlaksız habere ve kanala karşı kınama mesajları yayınlamaya davet ediyorum. Burada yapılan ahlaksız iftiranın arkasında sadece BAE'nin olduğunu sanmıyorum. Başka ülkelerde var dedi.